Merhaba sevgili arkadaşlar, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldiniz. Noktalama işaretlerindeydik. Sırada virgül noktalaması var sevgili arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. E, noktalı virgül, affedersiniz, noktalı virgüldeyiz. Noktalı virgülle sevgili arkadaşlar karıştırdığımız durum nedir? İki nokta. İki noktayı nerede kullanacağız? Noktalı virgülü nerede kullanacağız? Şimdi bunların ayrımını yapmaya çalışacağız. Ama önce noktalı virgülü nerede kullanıyoruz? Buna bakacağız. Sevgili arkadaşlar, cümle içinde virgülle ayrılmış türleri ayırmak için ne yapıyoruz? Noktalı virgül kullanıyoruz. Aslında bu şu demek değil mi? Eğer cümlede sevgili arkadaşlar virgül varsa virgülün kullanıldığı hemen hemen birçok yerde ne yapıyoruz? Noktalı virgüle gerek duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın mesela bu yıl e, roman, hikaye, masal, deneme, makale, söyleşi türlerini inceleyeceğiz. Şimdi roman, hikaye, masal. Sevgili arkadaşlar bunlar nedir? Edebi türler değil mi? Edebi türler. Bunlar da sevgili arkadaşlar deneme, makale, e, söyleşi, bunlar da gazete çevresinde gelişen türler değil mi? Gazete çevresinde gelişen türler sevgili arkadaşlar. Öğretici metinler, öğretici metinler. Dolayısıyla edebi metinlerle öğretici metinler, daha doğrusu, doğrusu olay örgüsüne dayanan metinlerle olay örgüsüne dayanmayan bu metinleri sevgili arkadaşlar, bakın aralarına virgül koydukları için ne yapıyoruz? Noktalı virgülle ayırıyoruz. Türleri ayırmak için ne yapıyorum? Noktalı virgül kullanıyorum. Ama arada virgül olduğu için arkadaşlar bunu unutmayın. Eğer virgül olmasaydı ne yapacaktık? Türleri ayırmada bu defa virgülden yararlanacaktık. Yani şu cümlem şöyle olsaydı. Bu yıl edebi türler veya şöyle deseydik. Bu yıl sevgili arkadaşlar işte e, anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı V'yi kullanmayalım. Bu tür e, bu yıl anlatmaya bağlı, göstermeye bağlı türleri işleyeceğiz demiş olsaydık. Orada anlatmaya bağlı ve göstermeye bağlı arasına ne koymam gerekirdi? Virgül koymam gerekirdi sevgili arkadaşlar. Bu da türleri ayırmış olurdu. Peki bahçemizde neler yok ki? Hanımeli, papatya, menekşe, akrep, karınca, kertenkele. Sevgili arkadaşlar bakın hanımeli, papatya, menekşe bunlar nedir? Çiçek. Doğru değil mi? Akrep, karınca, kertenkele bunlar nedir? Böcek. Peki çiçeklerle böcekler arasına virgül konuldu. Bunu gördük sevgili arkadaşlar. E bu türleri ayırmak için ne yapıyorum? Noktalı virgüle ihtiyaç duyuyorum sevgili arkadaşlar. Peki ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için de ne yapıyoruz? Noktalı virgüle gerek duyuyoruz. Bakın eğer sıralı cümlelerden herhangi birinde virgül yoksa, O zaman önce virgülü deneyeceğiz. Eğer virgül varsa sevgili arkadaşlar sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanacağız. Bakın baba oğluna bir daha e, bir bağ bağışlamış, oğul babaya bir salkım üzüm vermemiş. Bakın bağışlamış yüklem, vermemiş yüklem. Doğru değil mi sevgili arkadaşlar? Ama birinci cümlenin öznesini ayırmak için virgül kullanılmış. İkinci cümlenin öznesini ayırmak için virgül kullanılmış. O halde bu iki sıralı cümlede de virgül olduğu için ne yapmam lazım sevgili arkadaşlar? Noktalı virgülle ayırmam lazım. Anlaştık mı? Kuralım şu. Sıralı cümlelerden herhangi birinde virgül varsa sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanırım. Peki aç koyma hırsız olur, çok söyleme yüzsüz olur. Bakın aç koyma hırsız olur, çok e, söyleme yüzsüz olur demiş. Sevgili arkadaşlar burada bir cümlem, şurada bir cümlem var gördüğünüz gibi ve bu cümlelerde de ne var? Virgül var. Dolayısıyla bu iki cümleyi ayırmak için ne yapacağım? Noktalı virgüle ihtiyaç duyacağım sevgili arkadaşlar. Bakın bu görevi şöyle yıldızlamak istiyorum. Bu görevi önemlidir. Haberiniz olsun. Peki özneyi diğer öğelerden ayırmak için de ne yapıyoruz? Noktalı virgüle ihtiyaç duyabiliyoruz. E, bu görevi aynı zamanda anlam belirsizliğini ortadan kaldırıyor sevgili arkadaşlar. Mesela Çiğdem Hoca, Namık Kemal, Halide Edip, Yakup Kadri gibi isimlerden etkilenmiştir. Bakın sevgili arkadaşlar, Çiğdem Hoca'nın etkilendiği isimler Namık Kemal, Halide Edip, Yakup Kadri. Bunları birbirinden ayırmak için ne yaptım? Virgül kullandım. Peki bu cümlenin öznesi Çiğdem Hoca değil mi? Çiğdem Hoca. Sevgili arkadaşlar, özneyi belli etmek için ne yaptım bu defa? Noktalı virgül kullandım. Neden? Çünkü burada virgül vardı sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden noktalı virgül kullanmak durumunda kaldım. Peki noktalı virgül değil de virgül kullansaydım ne olacaktı? Çiğdem Hoca, Namık Kemal, Halide Edip, Yakup Kadri gibi isimlerden etkilenen Çiğdem Hoca olmayacaktı da başka biri bu dört isimden de etkileniyor olacaktı. Ama benim kastettiğim, anlatmak istediğim şey Çiğdem Hoca'nın bu üç isimden etkilenmiş olmasıydı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla buraya noktalama işaretimi yani e, noktalı virgülümü koymak durumundaydım. Başka yolum yoktu. Peki Rize yaşlı doğal ormanları, yeşil şeridi boyunca uzanan Taraçalı çay bahçeleriyle botanik bahçesini andırıyor. Sevgili arkadaşlar bakın cümlede ne var? Virgül var. Virgül varsa özneyi belli etmek için noktalı virgüle gideceğim. Bunun başka bir yolu yok. Peki geldik noktalı virgülle karıştırdığımız sevgili arkadaşlar iki noktaya. İki nokta aslında noktalı virgülle karışmaz sevgili arkadaşlar. Çünkü bunun işlevi çok bellidir. İki noktada şu var. İki noktayı kendisinden sonra açıklama yapacaksam Veya kendisinden sonra sevgili arkadaşlar örnek vereceksem kullanırım. Tamam mı? Kendisinden sonra, yani bir konu hakkında açıklama yapacaksam o zaman ne yaparım? İki noktaya ihtiyaç duyarım veya bir konu hakkında örnekler sıralayacaksam yine iki noktaya ne yapacağım? İhtiyaç duyacağım. Mesela romanlarda en sevdiğim şeylerden biri dünya yansa karakterler yapacakları işe devam ederler. Bakın romanlarda sevdiğim şeyden birine örnek verdim mi sevgili arkadaşlar? Verdim. Doğru değil mi? İşte bu örneği ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Romanlarda sevdiğim şey benim konum. Bu konu hakkında verdiğim örnek sevgili arkadaşlar şurası. İşte bu örneği vermeden önce ne yapıyorum? İki nokta kullanıyorum. Bir konu hakkında örnek vereceksem iki nokta kullandım sevgili arkadaşlar. Bir de şuna dikkat edeceğiz. Bakın benim verdiğim örnek tek tek kelimelerden oluşmadı sevgili arkadaşlar. Bir cümleden oluştu verdiğim örnek. Eğer verdiğim örnek böyle bir cümleden oluşuyorsa mutlaka iki noktadan sonra büyük harfle başlamalıyım. Bunu kesinlikle unutmayacağım. Verdiğim örnek bir cümleden oluşuyorsa, açıklama gibi duruyorsa o zaman ne yapacağım? Cümleye mutlaka iki noktadan sonra büyük harfle başlayacağım. Peki domates suyunun hazırlanışı şöyledir. Bakın domates suyunun hazırlanışını ne yapacağım? Açıklayacağım. Bu yüzden ne yapıyorum? Bir konu hakkında açıklama yapacağım için iki noktayı kullandım. Kabaca doğranmış domatesleri blender'a koy, çalıştır. Arkadaşlar bir konu hakkında açıklama yaptım. Açıklama yapıyorsam da ne yapıyorum? İki noktadan sonra büyük harfle başlıyorum sevgili arkadaşlar. Bu söylediklerim çok önemli. Peki iki noktadan sonra gelen açıklamalar tek tek kelimelerden oluşuyorsa ne yapacağım? Tek tek kelimelerden oluşuyorsa küçük harfle başlamam gerekecek sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? İki noktadan sonra açıklama yapıyorum ve bunlar tek tek kelimelerden oluşuyorsa mutlaka küçük harfle başlayacağım. Bunu unutmayacağım. Peki Çiğdem Hoca üç D'dir aslında. üç D'yi şimdi ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Açıklayacağım. üç D neymiş? Doğru, dürüst, dominant. üç D'yi açıkladım. Bakın hepsi D ile başladı. Ama açıklamam benim tek tek kelimelerden oluştuğu için ne yapıyorum? Küçük harfle başlıyorum sevgili arkadaşlar. İki noktadan sonra bunu unutmayacağız. Önemlidir. Peki kendisinden sonra örnek verilecekse ne olacak sevgili arkadaşlar? Yine buna bakacağım. Bu da önemli. Bunun da ayrımları var kendi içerisinde. Örnek vereceksem de küçük harfle başlayacağım. Tabii ki bazı istisnalar var. Mesela bireyin iç konuşmasını esas alan yazarlardan bazıları şunlardır.
Bazıları şunlardır dedim. Şimdi bireyin iç konuşmasını esas alan yazarlara örnek vereceğim. Kimmiş? Semiha Ayverdi, Oktay Akbal, Tarık Buğra. Arkadaşlar bakın birkaç tane örnek verdim ve araya ne koydum? Virgül koydum sevgili arkadaşlar. Örnek vereceğim için ne yaptım? İki noktayla cümleyi bitirdim sevgili arkadaşlar. İki noktadan sonra örneklerimi verdim. Peki şuna dikkat edin. Ee, bireyin iç konuşmasını esas alan yazarlardan bazıları şunlardır dedi. Bana burada sayı verdi mi? Hayır, vermedi. Sayı vermedi arkadaşlar. üç tanedir, dört tanedir, beş kişidir gibi bir sayı vermedi. Vermediği için de cümlemin sonunu üç noktayla bitirdim. Bu da çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Eğer cümlede verilen örneklerin kesin sayısı bildirilmiyorsa, iki noktadan sonra vereceğim örneklerin kesin sayısı yoksa mutlaka örneklerden sonra üç nokta koymak durumundayım. Anlaştık mı? Peki bahçemizde türlü türlü çiçekler var. Gül, karanfil, papatya. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Bakın birinci cümlede verdiğim örnekler özel isimdi. Bu yüzden mecburen özel isimlere büyük harfle başlıyordum. Ama ikinci cümlede verdiğim örnekler özel isim değil. O zaman sevgili arkadaşlar iki noktadan sonra küçük harfle başlıyorum. Bunu unutmayın. Eğer verdiğim örnekler özel isimden oluşacaksa büyük harfle başlayacağım iki noktadan sonra. Ama verdiğim örnekler küçük harfle başlayacaksa sevgili arkadaşlar, yani özel isim değilse ben ne yapacağım? İki noktadan sonra küçük harfle başlayacağım. Dikkat edin ikinci cümleye yine çiçeklerle ilgili bir sayı yok sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaptım? Birkaç tane örnek verdim. Gül, karanfil, papatya dedim ve cümlemi üç noktayla sevgili arkadaşlar bitirdim. Peki iki noktadan sonra eğer verilen örnekler özel isimse ne yapacağız? Büyük harfle başlayacağız. Bunu unutmayacağız. Verilen örnekler özel isim değilse küçük harfle başladığımızı kesinlikle unutmayacağız arkadaşlar. Peki iki noktanın en önemli ayrımı bu arkadaşlar. Bir konu hakkında örnek veriyorsam iki nokta, bir konu hakkında açıklama yapacaksam iki nokta olacak. Bunu unutmayacağım. Bakın bazen de ses bilgisinde uzun ünlüyü göstermek için kullanıyoruz iki noktayı. Mesela daire derken buradaki A'nın uzun okunacağı anlamına gelir buradaki iki nokta. Peki icat derken buradaki i'nin uzun okunacağı anlamına gelir. Hukuka derken buradaki u'nun e, uzun okunacağı anlamına gelir. Ama bu görevi sınavda çıkmaz sevgili arkadaşlar.
Bazen de karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belli etmek için ne yapıyoruz? İki nokta kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Özellikle hikaye, romanlarda karşımıza çıkan bir durumdur. Tiyatrolarda yine karşımıza çıkıyor. Mesela Çiğdem Hoca, Çiğdem Hoca konuşan taraf, konuşma çizgisini koyuyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Çiğdem Hoca'yı konuşturuyorum sevgili arkadaşlar. Ama Çiğdem Hoca'dan sonra, yani konuşanı belli etmek için ne yapıyorum? İki nokta kullanıyorum. Aynı şekilde bakın öğrenci ile Çiğdem Hoca karşılıklı konuşacaklar. Öğrenci de konuşan olduğu için ne yaptım? İki nokta kullandım. Aynı şekilde bakın Çiğdem Hoca'dan sonra karşılıklı bir diyalog söz konusu olduğu için konuşanı belli etmek için sevgili arkadaşlar iki nokta kullanıyorum konuşandan sonra. Yine genel ağ adreslerinde de sevgili arkadaşlar iki noktadan faydalandığımızı biliyoruz ama bu özellikleri dediğim gibi çok çıkmaz. Bizim için önemli olan sevgili arkadaşlar ne olacak? Örnek, bir konu hakkında örnek vereceksem iki nokta, bir konu hakkında açıklama yapacaksam iki nokta kullanacağım. Buna dikkat edeceğim. Peki geldik üç noktaya. üç noktayı nerede kullanacağız sevgili arkadaşlar? Tamamlanmamış cümlelerden sonra, yani yüklemi olmayan cümlelerden sonra ne yapacağız? üç nokta koyacağız. Mesela öğleden sonra çiseleyen yağmurun nameleri kulağıma geldi demedim mesela. Bir yüklem yok. Doğru değil mi? Ya da yağmurun nameleri beni mest etti. Bir yüklem yok sevgili arkadaşlar. İşte yüklemi olmayan cümlelere ne yapıyorum? üç nokta koyuyorum. Ben okula gidiyorum, sen de doğru eve gidiyorsun demedim. Yüklemim yine yok sevgili arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? üç nokta koyuyorum. Eyvah, bunu bana nasıl yaptın? Neden yaptın? Gibi bir yüklem yok cümlede sevgili arkadaşlar. Yüklem olmadığı için ne yapıyorum? Cümlemi üç noktayla bitiriyorum sevgili arkadaşlar. Bazen de örneklerin devamı olduğunu göstermek için kullanılır. Bakın e, özellikle iki noktada sevgili arkadaşlar bunu anlatmaya çalıştım. Mesela e, iki noktada ne verdik? Örnekler verdik ama bu örneklerin sayısını vermemiştik sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla birkaç tane örnek verip cümleyi üç noktayla bitirmiştik. İşte buna da dikkat etmemiz lazım. Örneklerin devamı var anlamında kullanılır. Mesela evin bahçesinde herkes hazırdı. Evin bahçesinde hazır olanlara ne yapacağım? Örnek vereceğim sevgili arkadaşlar. Bir konu hakkında örnek verdiğim için iki noktayı kullandım ama vereceğim örnekler özel isim olmadığı için ne yapıyoruz? Küçük harfle başlıyoruz. Annem, babam, ablam, e daha da vardır belki amcam, eniştem, teyzem, halam ama ben sadece bu üçünü örnek vermeyi denedim. İstedim daha doğrusu ama cümlede sevgili arkadaşlar üçtür, beştir diye bir sayı olmadığı için ne yapıyoruz? Cümlemizi üç noktayla bitiriyoruz. Bu üç noktanın anlamı ne? Daha da var. Saymaya gerek duymuyorum demek istiyoruz.
Peki hayatımda bazı şeylere önem veririm. Hayatımda verdiğim bazı şeylere önem verdiğim şu bazı şeyler nelermiş? Sevgi, saygı, adalet. Bakın sevgili arkadaşlar, bazı şeyler demiş. Üç şeye önem veririm dememiş. Beş şeye önem veririm dememiş. Dolayısıyla ben bunların içinden işte sevgiyi, saygıyı, adaleti e, aldım. Ama işte mutluluk, ondan sonra barış, ondan sonra huzur, sevinç gibi daha da sayabileceğim birçok şey vardır mutlaka. Ne yapıyoruz? Bir konu hakkında örnek veriyoruz. Bu yüzden iki nokta kullandık. Vereceğimiz örnekler küçük harfle başladı sevgili arkadaşlar. Çünkü özel isim değildi. Peki vereceğim örneklerin sayısı belli olmadığı için ne yaptım sevgili arkadaşlar? Daha da var demek istediğimiz için üç noktayı koyduk. Ee, üç noktada bu önemli bir kuraldır sevgili arkadaşlar. Bu kurala dikkat edeceğiz. Onun dışındakiler çok da önemli değildir. Mesela e, açıklanmak istenmeyen bazı sözler var sevgili arkadaşlar. İşte biz televizyonda bunun için bip sesini duyuyoruz. Doğru değil mi? İşte biplendi falan gibi e, duyuyoruz ama yazıda da ne yapıyoruz bu bip sesini sevgili arkadaşlar? Şöyle üç noktayla gösteriyoruz. Yani söylemek istemediğimiz şeyi sezdirmek istiyorsak sevgili arkadaşlar ve söyleyeceğimiz şeyin aslında kötü bir şey olduğunu sezdirmek istiyorsak yine üç noktadan yararlanıyoruz. Mesela kılavuzu karga olanın burnun B nokta nokta noktadan çıkmaz. Doğru değil mi? Sevgili arkadaşlar, bunun ne olduğunu artık hepimiz aklımızda o ampul yandı biliyoruz. Ama ben bunu söylemek istemiyorum. Ne yapıyorum? üç noktayı koyuyorum. Ya da her zaman böyle kötü bir şey mi olacak? Hayır. Kimlik belli etmemek için de ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Özellikle gazete haberlerinde görmüşsünüzdür. İşte e, Ç K falan derler mesela. E, işte bunlara da ne yapıyoruz? üç noktayla belli edebiliyoruz. Müdür Ç'nin savunmasını dinledi. Mesela Çiğdem demedim. Bu Ç'yi açık etmek istemedim. Ne yapıyorum? Onun yerine üç nokta koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bunun için de kullanılır ama bu göreve çıkmaz. Peki bazen de E, alıntılarda mesela makale yazacağız, deneme yazacağız vesaire vesaire. Alıntı yapmak istiyoruz. Sevgili arkadaşlar, alıntılarda başta, ortada, sonda alınmayan bölümler için kullanılır. Almadığımız bölümler için kullanırız. Ve bu şu demektir. Ben bunu aldım ama bunun öncesi de var veya bunun sonrası da var anlamında kullanılır. Bakın biraz sonra kapıdan başını uzatarak. Bakın şu üç nokta bunun öncesi de var. Şu üç nokta bunun sonrası da var anlamına gelir. Ama ben sadece şu kısmını almışım.
Karşısına çıkan ee, bir berber dükkanı istemeden elini yanaklarında dolaştırmasına neden oldu. Bakın cümle bitti. Ben bu kadarını aldım ama bunun öncesi de var demek istiyor buradaki üç nokta. Veya e, şiirlerde karşımıza çıkabilir sevgili arkadaşlar. Almak istediğimiz, vurgunun önemli olduğu veya bizim işimize yarayan mısraları ne yapıyoruz? Alıyoruz ama diğer mısraları ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Almadıklarımızı üç noktayla gösteriyoruz. Bu da önemli, haberiniz olsun. Ama yine sınavda çıkacağını hiç düşünmüyoruz. Peki karşılıklı konuşmalarda bazen eksik bırakılan cevapların yerine de ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? üç nokta koyuyoruz. Adın ne? Bir sessizlik. Cevap yok. üç nokta. Ne arıyorsun burada? Şey üç nokta. Gerisi yok. Anlaştık mı? Yine üç nokta koyduk sevgili arkadaşlar. Bazen de ünlem ve seslenmelerde anlamı pekiştirmek için de üç noktaya ihtiyaç duyabiliyoruz. Köylüler yaklaştılar. Bir metre kadar kalınca onu başındaki şapkadan tanıdılar. Çiğdem Hoca, Çiğdem Hoca gel. Bakın Çiğdem Hoca gel demedik mesela. Buraya ne yaptık sevgili arkadaşlar? üç nokta koyduk. Ama tamamen amacımız şu: anlamı daha da kuvvetlendirmek. O coşkuyu, o bağırışı cümlede hissettirmekti sevgili arkadaşlar. Peki ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta koyacaksam buna dikkat etmem lazım sevgili arkadaşlar. Bakın ünlem ve soru işareti biliyorsunuz ki bunların noktası olan işaretler. Eğer ben bunlardan sonra üç nokta getireceksem üç nokta değil de iki nokta getirmeyi tercih ediyorum. Çünkü bir tanesi zaten bu noktalama işaretlerinin kendisinde bulunan nokta oluyor. Mesela başını alıp nereye gideceksin, gidiyorsun demedim. Doğru değil mi? Cümlemin yüklemi yok. Yüklemi olmayan cümlelere ne yapıyorduk sevgili arkadaşlar? üç nokta koyuyorduk. Ama bu bir soru cümlesi. Nereden anladım soru cümlesi olduğunu? Dolayısıyla buraya bir de soru işareti koymam lazım. E hem soru işareti hem de üç nokta böyle görürsem yanlış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bir tanesini siliyoruz. iki nokta koyuyoruz. Bir tanesi de noktanın yani no, e, soru işaretinin kendisinden geliyor. Aynı şekilde sende hiç insanlık yok mu demedim. Yüklemim yok. Yüklemim olmadığı için cümlem üç noktayla bitecek. Ama bu bir ünlem cümlesi. Sende hiç insanlık yok mu diye ne yapıyoruz? Kızıyoruz, bağırıyoruz. İşte ünlem cümlesi olduğu için cümlemi ünlemle de bitirmek durumundayım. Hem ünlem hem üç nokta koyacaksam mecburen sevgili arkadaşlar iki nokta tercih ediyorum. Çünkü bir noktada ünlemin kendisinden geliyor. <clears throat> Peki yine yirmi dakikayı doldurduk sevgili arkadaşlar. Soru işaretini bir dahaki derse bırakıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.